Hubbud dünya ra'su küllü habeetin. Dünya sevgisi bütün günahların, bütün hataların başıdır, kaynağıdır, sebebidir. Dünya sizi Allah'a itaatten alakoyandır. Dünya sizi Allah'a itaatten, Allah'ın emirlerini yapmaktan alakoyan şeydir. وَلَوْ كَانَ قَلِيلًا. Az bile olsa sizi Allah'tan alakoyuyorsa o dünyadır ve şerdir. Lanetlenen dünya odur. Yoksa sizi camiye getiren araba dünya değildir, lanetlenen değildir. Tam tersine salih kul için salih mal ne güzeldir buyuruyor Efendimiz. Salih kul için salih mal ne güzeldir. Eğer siz mala hakimseniz, onu Allah için Allah yolunda harcayabiliyorsanız dünya sizin olsun, faydası olur, zararı olmaz. Ama o dünya sizi Allah'ı anmaktan, zikretmekten, Allah yolunda cihad etmekten, Allah'ın emirlerine itaatten alakoyuyorsa o çok az bile olsa şerdir, lanetli dünyadır ve o sizin için, dünya ve ahiretiniz için bela ve musibettir. Rabbim saliha hatun, salih evlat, salih mal verdiği salih, muhsin, muhlis kullarından eylesin inşallah. Amin.